Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere çok güzel malzeme metalurji mühendisliğinden bir arkadaşım var, Yıldız Teknik Üniversitesi. İlk önce kendini tanıtır mısın?
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Yunus, Yunus Yener. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Metalurji ve Malzeme Mühendisliği okuyorum. İkinci sınıfa geçtim. Ee, yirmi bir yaşındayım. Ee, yirmi iki girişliyim. kırk bin sıralama yapmıştım o zaman da.
Peki tercih yaparken neden Yıldız Teknik Üniversitesi'ni seçtin? Sence üniversiteye girdikten sonra artıları ve eksileri neler?
Neden Yıldız Tekniği seçtiğinden ziyade bunu öncelikle sıralaman belirliyor aslında. Sıralaman ne kadar iyi veya kötü olursa ona göre tercih yapman gerekiyor. Benim sıralamam Yıldız Teknik'te metalurji malzeme mühendisliği seçmeme yetiyordu. Aslında sizlere, video izleyenlere diğer sormak istediğim soru şu. Neden Yıldız Teknik Üniversitesi'ni seçmemeniz gerektiği? Çünkü bir neden yok. Bence gözünüz kapalı seçebilirsiniz. Hocalar olsun, imkanlar olsun, sunduğu olanaklar olsun. Benim adıma harika bir okul ki hatırlıyorum açıklandığı gün sinir krizi geçirmiştim. Yıldız Teknik'i mi kazanabildim diye. Yalan konuşmayayım size. Ama kaz- okula vardığımda, okula gittiğimde ya iyi ki yazmışım dedim yani. Benim için harika bir histi. Çünkü kendimi tekrardan bir yere aitmiş gibi hissedebileceğim bir ortamda bulunmak benim için bir onurdu yani. Çok büyük keyif aldım bundan.
Peki neden tercih döneminde bu bölümü seçtin? Sence artıları ve eksileri neler?
Neden bu bölümü seçtim? Bunda e, öncelikle yaşadığım şehrin, büyüdüğüm şehrin daha doğrusu Zonguldak Ereğli'nin Erdemir şirketinin büyük bir etkisi oldu. Bu benim için biraz da öznel bir kavram. Genel bir kavram vurmam gerekirse öncelikle bölüm diğer bölümlere nazaran çok adı sanı duyulan bir bölüm değil. Yani tabii şu an sıralamalar vesaire çok yukarıda. İnsanlar tercih listelerine baktığında artık o metalurji malzeme mühendisliğinde okuyabiliyor orada ama çoğunun ne iş yaptığını veya metal ve malzemenin neden ortak noktada buluştuğu hakkında pek bir bilgi sahibi değil. Bunu araştırdığımda ve önünü çok açık ya. Ki, ki çoğu mühendislikler için böyle denir işte bilgisayar mühendisliği o bu. Birini kötülemek için demiyorum ya. Biri ondan kolay zor kıyas kavramına da gelmiyorum. Burada ne yapmak istediğiniz çok önemli ama benim o zamanki hedeflerim savunma sanayi üzerine ilerlemekti ve gökyüzüne isteğim çok fazlaydı. Şu anda da olan şey keza yine aynı şeyler diyebilirim. Tabii farklı düşüncelerimle kendimi geliştirmek istediğim alanlar da mevcut ama buna nereden erişebilirim diye kendime bir soru sordum ve araştırmalarım bana evet metalurji malzeme mühendisliğinden sen bu noktalara daha basit bir şekilde erişebilirsin sorusunun cevabını verdi. Soruya cevap verdi bana bu şekilde. Çünkü dediğim gibi malzeme olmadan mühendislik olmaz ve biz hemen hemen her sektörün için, işin içindeyiz. Yani zaten mühendislikler için şöyle söylerler, multidisipliner bir bölüm. Yani kendini nasıl geliştirmek istediğine bağlı ve eğer kendini geliştirmek istiyorsan e, Yıldız Teknik Üniversitesi senin için çok doğru bir yer. Neyimiz eksik diye düşündüğümde bölümün eksisi şöyle olabilir. E, laboratuvarlarımız fazlasıyla var ama örnek veriyorum Size istediğiniz ambiyansı veremeyebilir. Bakın konforu vesaire demiyorum. Ambiyans olarak okul zaten tarihi yüksek olan bir okul ve e, içeri girdiğinizde biraz daha klostrofobisi olan bir insanı darlayabilecek bir laboratuvar ortamları oluyor ki bu benim girdiklerim ki daha yüksek e, laboratuvar ortamları da vardır. Örnek veriyorum, Teknopark bu alanda çok iyi. Size iş kurma imkanı vesaire sağlıyor. O konuda size çok fazla destek veriyorlar. Ama en azından basit düzeyde öğrenci iseniz e, o laboratuvarlar sizin kafanızda hayal ettiğiniz o işte o lisede CERN'ü falan öğretiyorlar ya, o tarz bir ambiyansı bekliyorsanız öyle kesinlikle bir şey olmayacak realist olmak gerekirse. Eksiği bu olabilir. Onun haricinde hazırlık biraz İngilizce eğitimi eksikti okulun. Yani ben beğenmedim veya bunu beğenmem için biraz daha İngilizcemin de o zamanlar iyi olması gerekiyordu. Bu doğrusu bunun kıyasını yapabilecek düzeyde bir insan da değilim en azından İngilizce hakkında. Okulun eksiğini söylemem gerekirse e, okul yani en azından metalurji malzeme mühendisliği Davutpaşa Esenler kampüsünde. Okulun dışında pek bir çevremiz yok. Belli başlı kahve mekanı haricinde. Ama Beşiktaş kampüsü kesinlikle o konuda çok iyi. Zaten Beşiktaşlısınız. beş dakika aşağıya yürüyünce Beşiktaş meydanda oluyorsunuz. Bunu da düşünerek, araştırarak yazın.
Peki hocalar, dersler, sınavlar nasıl, yoklama nasıl ve geçme notu nasıl?
Hocalar şöyle, birinci sınıfta servis derslerini aldığınız için hocalar genel hocalar oluyor. Yani iyi veya kötü kavramını yapmak biraz yanlış. E, dersler, hiçbir ders kolay değil. Size bunu garantisini vereyim yani. En kolay ders bile size kesinlikle çok zor gelecek. Çünkü kıyas yapabileceğiniz başka bir ders yok. Sadece başka bir üniversiteyle yapabilirsiniz. Onda da her zaman işte insan kendi okuduğu üniversite veya bölümü genelde çoğu zaman övüyor veya yükseltiyor. İşte bizim sınav daha zor, o daha zor kıyasına falan düşüyor. Sınavlar nasıl diye sorarsak girdiğim sınavlar şu ana kadar bana hiçbiri kolay gelmedi. Sınavdan bir hafta önce başlardım çalışmaya ama ben yapamadım. Bir zor, zor. Zaten teknik üniversiteye gelip mühendislik okumak istiyorsanız veya metalurji malzeme okumak istiyorsanız ki ben şu an birinci sınıf hakkında konuşuyorum. Birazdan ikinci ve üçüncü sınıf hakkında da bilgi vereceğim size. Okumak istiyorsanız kolay diye bir yola çıkmayın yani. Kesinlikle kolay olmayacak.
Peki derslerden biraz bahsedebilir misin? Üst sınıftaki derslerden, lablarınız nasıl, birkaç ders örneği verebilir misin? Ve diğer mühendislik dallarından, makine gibi, mekatronik gibi bölümlerden farkını anlatarak biraz daha dersleri anlatabilir misin?
Aldığımız dersler var ve biz malzeme mühendisi olduğumuz için genelde malzeme dinamiğini ve kimyayı ağır bir şekilde alıyoruz. Hatta belki bu dediğime kimya mühendisleri vesaire kızabilir ama bizim kimya derslerimiz yani öğ- kimya bilgimiz onlarınkinden biraz daha fazla olacak diye düşünüyorum. Çünkü kimya ağır. Fizik ilk başlarda olan bir şey. Sonrasında o kadar ağır bir fizik. Yani alışıyorsun aslında birazcık da fiziğe ama kimya kısmı birazcık zorluyor ki keza matematik de öyle ki bu okula gelen herkesin matematiği iyi bir seviyede oluyor. Matematiği çok sorun arz edeceklerini zannetmiyorum. otuz otuz beşten aşağı matematik yapıp gelebilen çok yoktur diye düşünüyorum. Derslerden bahsetmek, bahsetmek gerekirse malzeme bilimi dersimiz var. Bu arada ben e, metalurji malzeme yüzde yüz İngilizce'de okuyorum. yüzde yüzdeyim. Benim derslerim full İngilizce. Yazmanızı da pek tavsiye etmem. Biraz ortaya geldi ama yüzde otuz yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok bir fark olmuyor. Ortalama açısından daha kötü yapıyorsunuz. E, malzeme bilimi dersimiz var. Sıkıntılı. Geçen belki Twitter'da veya bir yerlerde görmüşsünüz. Lokma dağıttılar sırf dersi geçtik diye. Okulda hayrat işlediler.
E, termolarımız ağır. İki tane termo alıyoruz. Yani genelde mühendisler bir tane veya iki tane alır. Bizim bir sene iki sene ayrı var. Termomuz var da var yani ki mühendislik mi termo dersinin çok zor olduğundan herkes bahseder. Onun haricinde statik mukavemet derslerimiz keza bu şekilde zor ama diğer mühendisliklere göre daha zordur, daha kolaydır yorumunu yapmam açıkçası şu an benim için öznel bir şey olur. Lablarımız kesinlikle çok verimli. Gittiğimde harbiden yani keyif alarak girdiğim tek şey lablardı hemen hemen. Çünkü elinde bir malzeme oluyor yani ciddi manada. En kötü bu ampermetredir, en kötü bu bir deney tüpüdür veya bir tuz ruhudur, kalsiyum karbonattır vesaire. Bunlara erişebiliyor olmak, tutabiliyor olmak ki bunları çoğu üniversitede sağlıyor olabilir. Hani bunu size şu üniversiteden şuradan farkımız var diyemem. Ben lablarda çoğu üniversite size bu eğitimi veriyor ama benim asıl değineceğim nokta o noktalarda Teknopark ve okulun size sunduğu imkanlar oluyor. Eğer bir laboratuvarda bir girişim yapmak istiyorsanız hocalara gidip rica ettiğinizde size asla reddedeceklerini zannetmiyorum. Çünkü öğrenciye veya girişimciye çok destek veren bir okulda okuyorum.
Ki İngilizceden bahsettin.
<clears throat>
E, malzeme metalurji mühendisinin iki şey var. Hem yüzde otuz hem de yüzde yüz olarak ikiye mi ayrılıyor?
Bizim okulda çoğu bölüm böyle. yüzde otuz ve yüzde yüz olmak üzere ikiye ayrılıyor. Sadece birkaç tane moleküler biyoloji sanırım yüzde yüz Türkçeydi. Bizim bölüm aslına baktığın zaman o kadar zor bir bölüm değil birinci sınıfta. Yani örnek veriyorum, mühendisliğe giriş dersi var. Çok kolay bir bölüm. Ben İngilizcem yetmediği için D C ile geçtim. Yani sınıfta yirmi bir kişi A A verdi. İngilizceniz iyiyse kesinlikle veya geliştirebileceğinizi düşünüyorsanız kesinlikle yazın. yüzde yüzü.
E, hazırlıktan bahsedebilir misin biraz? Eğitimi nasıl?
Hazırlık tamamen lise beş. Lise beş insanlarla tanışabileceğiniz, kaynaşabileceğiniz en güzel anınız. Kesinlikle hazırlık okumanızı tavsiye ederim. Okuyun, dışarı çıkın, sohbetinizi, muhabbetinizi yapın, kendinizi geliştirin. Eğitim konusuna gelirsem dediğim gibi ben hazırlığın eğitiminden pek memnun değildim. Yani çünkü bana pek bir şey katamadı. Veya ben depremden dolayı kendime bir şeyler katamamış da olabilirim. Depreme, depreme denk geldik, altı Şubat depremine Maraş'taki. Tekrardan herkese geçmiş olsun, onu da söyleyelim. Kendini geliştirmek isteyen zaten bir şekilde İngilizce'de geliştiriyor. İşte dizi izlemelerini, müzik, müzik dinlerken sözlerini okumalarını tavsiye ederim. Nacizane tavsiyem.
Peki Erasmus hakkında bilgi verebilir misin?
Erasmus hakkında bilgi verebilirim. Bizim okul Türkiye'nin en fazla Erasmus'a yollayan okulu. Ee, öğrenci sayısı olarak bu böyle. Yüzdesel olarak Boğaziçi daha fazla diyebiliyorum ki bizim de öğrenci sayısı olarak fazla olmamızın sebebi muhtemelen e, öğrenci sayımızın fazla olmasıdır. Ama bizim akreditasyonumuz MÜDEK. E, Türkiye'nin en iyi akreditasyonumuza sahibiz diyebiliyorum. Tabii diğer üniversitelerinkini araştırmadım ama bizimki yeterince iyi, emin olun yani. E, bunu araştırmanıza gerek dahi yok. Fazlasıyla sizi Almanya ile Münih Üniversitesi ile anlaşması vardı. Polonya'da, Çekya'da, Bulgaristan'da, Romanya'da, yanlış hatırlamıyorsam İtalya'da da vardı galiba. Ki bölümden bölüme de değişiyor bazı anlaşmalarımız. Ortalama istiyor. İki buçuk ortalamanın üstündeyseniz ve e, sınava girdiğinizde belli bir İngilizce seviyesine geçtiyseniz, tabii o sene, o sene sınava girenlerle de alakalı, bunu isteyenlerle de alakalı ama emin olun çok fazla kişi isteyecek olacak. Çünkü okulun nüfusu yirmi beş bin öğrenci sayısı. İlla bir bin kişi istese bile o sınavda başarılı olmanız lazım. Çünkü yarıştığınız insanlar da kırk bine, elli bine, en kötü yüz bine girmiş insanlar oluyor. Bu yüzden Erasmus imkanı evet fazla ama belli başlı kriterleri yerine getirmeniz lazım. E, hibe veriyor, çoğu öğrenciye veriyor.
vermeden de yolluyor. Ee, o da sizin tabii ailevi veya kendi gelirinizle alakalı olacak şekilde kendi oturup değerlendirmeniz gereken bir durum oluyor.
Peki okuldaki kulüpler hakkında bilgi verebilir misin?
Okuldaki her kulüp hakkında bilgi veremem. Çünkü okulda çok fazla kulüp var. Girdiğim veya bilgi edindiğim birkaç tane kulüp hakkında bilgi verebilirim. Örnek veriyorum M-, M B K Malzeme Bilimi Kulübü. Ee, çok fazla içeride faaliyet göstermedim. Kulüpçülükte çok bulunmadım.
Bu bölümün kulübü mü?
Evet, bölümümüzün kulübü.
Tamam.
Hemen hemen her bölümün kulübü vardır. Yani kendi adıyla dahi olmasa da vardır. Örnek veriyorum, e, Savunma Sanayi Topluluğu var. Daha kulüp olmamış. Ama ileride de kulüp olacağını düşünüyorum işte. M B K'da size şirketlerle nasıl konuşabilmeniz gerektiğini, onlarla nasıl referans sağlamanız gerektiğini, gezileri nasıl ayarlayabileceğinizi veya oraya gittiğinizde şirketleri, fabrikaları gezebilme imkanı sunuyor. Aktiflik ve katılım sağlayabilirsiniz. Tabii her kulübün de bazı istekleri oluyor. Etkinlikleri, düzenlediği etkinlikler harika oluyor. Hele baharda tekrardan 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 diyeceksiniz ki iyi ki bu okulu yazmışım. Ve kulübe eğer erişim sağladığınızda orada başkanlık vazifesine geldiğinizde C V'nize yazabileceğiniz Y T Ü, Y T Ü bilmem ne kulübü, ekonomi kulübü, racing kulübü, M B K kulübü başkanlığı vesaire yazdığınızda emin olun size de katkısı olacak. Çünkü çoğu şirket bu kulüpler hakkında bilgi, bilgiye sahip.
Son olarak tavsiyelerin neler?
Öncelikle, e, bu videoyu izliyorsanız artık sınav bitti. Yani fazla çalışın vesaire dememe manası yok. Ne yapmak istediğinize karar verin. Yani asıl soru bu. Yanlış tercihler yapmayın. Ben az kalsın yapıyordum. İyi ki kazanamadım diyorum. Yani nereye kazanamadım bir önemi yok. İyi ki kazanamadım diyorum. Şu an doğru yerde olduğumu hissediyorum. Ve araştırmadan hiçbir yere gitmeyin. Sizi üzebilir bu durum. Benim çok fazla arkadaşım var böyle ortamda. Ee, işte metalurji malzemeyi sevmeyen, başka şeylerden memnun olmayan ki memnun olmak isteyen orada da olur, istemeyen istediği hiçbir yerde de olamaz. Tavsiyem bir, araştırmaları, iki, okulu gezmeleri, üç, hocaları bilmeleri ki bu yine aslında hepsi araştırma altyapısından geliyor ve ben hani bunların en azından hangi başlıklar altında yapmanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum size. Veya aslında Yıldız Teknik'i araştırmaktan ziyade diğer üniversiteleri araştırın bana kalsın. Çünkü Yıldız Teknik araştırılacak bir üniversite değil. Çünkü çoğu konuda çok iyi zaten. Diğer üniversitelere neden yazmamanız gerektiği hakkında bilgi verir sadece size.
Seninle iletişim kurmak isteyenler Instagram'dan veya mailinden sana yazabilirler mi?
Açıklamaya bırakıyor muyuz bilmiyorum. En azından şimdiden de söyleyebilirim.
Bırak.
Yunus alttan tire Yener iki R ile Instagram'ım. İstediğiniz zaman rahatsız edebilirsiniz. Ki insanlarla tanışmaya, onları, onlara bir şeyler aktarabilmeye bayılan bir insanım. Kesinlikle size geri dönüş sağlarım. Elimden geldiğince doğru bilgiyi aktarmaya çalışırım. Ee, yanlış bir bilgi vesaire de verdiysem okuldan arkadaşlarım veya bölüm bilen arkadaşlarım düzeltirse de çok sevinirim kendi adıma da. Bir şeyler katmış oluruz kendimize.
Çok teşekkür ederim bu soru cevabı yaptığın için.
Ben teşekkür ederim.
Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.